Hoş geldin Senad.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Vallahi iyiyiz. Hava soğuk, yağmurlu.
Evet, herhalde kara da dönüşecek gibi gözüküyor. O yüzden dikkat etmek lazım.
Evet, herkese de selamlar, sevgiler.
Evet, iyi haftalar diliyoruz bir kez daha herkese.
Ben kahvemi içiyorum ısınmak için izleyicilerimiz anlayışla karşılar diye düşünüyorum. Dışarıdan geldim pek soğuk.
Afiyet olsun. Sen içerken ben doldururum, merak etme. Evet, şimdi hemen şeyden geçerse, yani yakın zamanda diyeceğim 10-15 önce Fenerbahçe Çağlar Söyüncü transferini resmen açıkladı.
Detayları istersen izleyicilerimize bir aktar. Hani o resmi açıklamadan.
Efendim sana bak.
Sesim geliyor mu?
Şu anda geliyor.
Detayları hani aktarır mısın? Resmi açıklamayı okur musun? Yoksa direkt girelim mi konuya?
Direkt girelim. Birazdan okurum.
Tamam.
Evet.
Şöyle şimdi Çağlar sezon sonuna kadar Fenerbahçe forması giyecek. Çağlar'ın transfer hikayesinde şu var. Fenerbahçe'nin daha iyi teklifler öneren kulüpler olmasına rağmen Çağlar'ın Fenerbahçe'yi kabul ettiğini, daha doğrusu Atletico'nun bu teklifi kabul etmek zorunda kaldığını, bunun da Çağlar'ın Fenerbahçe'ye gelmek istemesiyle alakalı olduğunu ifade edeyim. Çağlar, bunu özet geçiyorum. Çağlar neden Fenerbahçe'ye gelmek istedi? Sebebi de şu, başta böyle düşünmüyordu, sonradan bu noktaya geldi diye ifade edebilirim.
Hı hı.
Teklif aldığı kulüpler içinde oynama ihtimali yüksek kulüp Fenerbahçe. Yerli oyuncu olması da bir avantaj olduğu için sportif olarak Çağlar sürekli oynayarak Euro 2024'e gitmek istiyor.
Evet.
Ve devamında burada herkes kazandı. Çağlar oynama şansı bulacak. Fenerbahçe çok iyi bir oyuncu kattı, yerli oyuncu. Atletico Madrid'de oyuncusunun bir sezon daha, yarım sezon daha kaybetmesinin önüne geçti.
Hı hı.
Durum
Hı
bu. Bu kolay bir transfer değildi. Şimdi gerek var mı yok mu sorusunun cevabı şu. Bence gerek vardı.
hı.
Gerek vardı. Onu net şekilde söyleyeyim. Gerek vardı. Niye gerek vardı? Becao, Djiku, Bonucci hepsi bunların yabancı stoper. Yanına yerli stoper açısından Serdar açıkçası yani benim de çok beğendiğim bir oyuncu ama eski güveni vermiyor. Dolayısıyla imkan varsa Çağlar alınır ve bence alınması da doğru oldu.
Evet. Şimdi tabii ben sen hemen şey yaparken, bunları anlatırken açıklamayı da açtım. Zaten yarım sezon, yani sezon sonuna kadar
Hı hı. Çağlar'ın açıklamaları belki hani izleyicilerimiz yolda olan vardır, okuyamayan vardır. O yüzden dedim yani.
Evet, Çağlar'ın açıklamaları da burada olmaktan dolayı mutluluk ve heyecan duyuyorum. Bir an önce takıma katılmak istiyorum ve elimden geleni yapıp takıma ve camiama yardım etmek istiyorum demiş. Hemen benimsemiş, güzel.
Kulübümüzün de benim de hedeflerim şampiyonluk ve kupalar kazanmak. Zaten buraya beni bağlayan da bu oldu. Güzel bir takımımız var. Sabırsızlıkla aralarına katılmayı bekliyorum. Süper Lig'de de ilk deneyimim olacak. Bunun için de ayrıca heyecanlıyım demiş.
Aa, doğru. Doğru. Hayırlı olsun.
Süper Lig ilk olacak.
İyi. İyi, iyi transfer, iyi transfer.
Hayırlı olsun. Güzel bir transfer yaptı bana sorarsan. Tabii ama akıllarda da hemen şu soru oluşuyor. İsmail Kartal'ın elinde şimdi bir sürü defans alternatifi oldu. Hoca bu tandemde kimleri oynatacak?
Ya en yüksek ihtimal Çağlar. Yerli oyuncu olması sebebi iyi de bir oyuncu. Çağlar yanına Bonucci olur gibi duruyor. Dolayısıyla ama form düzeyi, çünkü Djiku dün çok iyiydi. Orası artık biraz hocayı yoracak.
Evet.
Ama her şimdi bugün biz izleyicilerimize sorsak, görüşlerini yazar mısınız diye sorsak Djiku Becao yazar olur. Çağlar Becao, Çağlar Djiku, Çağlar Bonucci, her inanılmaz bir şey var. Alternatif var yani.
Yani Oosterwolde'yi unutmayalım bu arada.
İnanılmaz yani. Oosterwolde sol bek ama mecburen oynuyor. Doğru söylüyor. Son maçlarda oynuyor ama Oosterwolde sevgili Nergis, Oosterwolde çabuk bir oyuncu ama hala hatalar yapıyor.
Güzel de şeydi. Hı-hı.
Yani dolayısıyla bak mesela bir
Evet, bir yorum geldi, hemen bakacağım.
Çağlar Bonucci ben kaçırdım. Senin kadar hızlı değilim.
Yalnız Fred'i de koymuş. Niye Fred'i oraya koydu? <laughs> Samet Bey ne yaptınız? Çağlar, Becao, bu Fred demiş.
Ferdi, Ferdi.
Freddy ha?
Çağlar Bey ya Nergis.
<laughs> Benim <laughs> Freddy yazmış. Ben de Ferdi yazdım.
Ya Ferdi, Ferdi, Ferdi.
Evet tamam.
Lütfen izleyicimizi eleştirme. Önce yazdığını izleyicimizin okumaya çalış, anlamaya çalış lütfen.
Evet. Ama Fred de şimdi benim aklımda olduğu için ben
Ya Ferdi sol bek değil mi? Ferdi Fenerbahçe'nin sol beki. Onu yazıyor izleyicimiz yani.
evet, bilemedim onu.
Of Nergis.
Neyse.
Neyse ben devam edeyim. Anladım. Sen sakin ol.
Evet, devam et.
Ya soracağım mı? Golcü soracağım mı?
Golcü.
Sor golcü. Soracağım mı golcü?
Evet, tabii. Salhanda'ya bir ilgisi var mı Fenerbahçe'nin? Onu özellikle sormak istiyorum. Bu arada ben bu iddialar çıktığından itibaren şöyle Salhanda'yı bir izledim. Hulk gibi bir oyuncu yani.
Ne gibi?
Hulk.
Şimdi şöyle. Fenerbahçe'nin şu an için önceliği bu değil. Fenerbahçe'nin şu an için önceliği stoperdi ve bunu takviye etti. Fenerbahçe bir yandan da yerli golcü arıyor. Arıyor derken ya bunu da bir zorunluluk olarak görmüyor. Kadro mühendisliği çerçevesinde her pozisyonu alternatif geliştiriyor Fenerbahçe. Dolayısıyla yarın öbür gün, şimdi Umut Nayir gitti ya, Umut Nayir gittikten sonra oldu da Allah korusun bir şey oldu.
Evet.
Sakatlık oldu. Dzeko ile BK ben de BK diyorum, Batshuayi.
Aynı anda sakatlandı. Aynı anda cezalı oldu. Biri sakatlandı, biri cezalı oldu. Fenerbahçe'nin 3. golcüsü Umut Nayir'di ve Umut da iyi bir golcüydü. Şimdi futbolda her şey var Nergis. Gördün işte iki stoper aynı anda sakatlandığında Fenerbahçe yaşadığı sıkıntıyı gördüm. Fenerbahçe kadro mühendisliği çerçevesinde buraya bir yerli golcü alabilir miyiz'i kovalıyor. Ha, bu acil ihtiyaç mı? Değil. Hani olur da şampiyonluk yolunda bir kaza olur. Bir oyuncumuz uzun süre ceza alır, bir oyuncumuz uzun süre sakat kalır, golcüsüz kalmayalım.
Senad, peki şimdi o zaman benim bu noktada sana sormam gereken soru şu. Madem yerli forvet bakacaktınız, niye elinizdeki yerli forveti gönderdiniz?
Demek ki orada Umut gitmek istemiş. Umut da oynamak istemiş. Anladın mı? Umut da hani adam iyi oyuncu, iyi golcü. Oyna nasıl yani Batshuayi işte süre alamadığı için başlarda şeyken hani orada da hani senin sorun çok yerinde bir soru, mantıklı bir soru, doğru bir soru, bravo. Ama burada Umut'un da oynamak istemesiyle alakalı bir durum var. Fenerbahçe böyle bir karar verdi.
Peki.
Dinliyorum. Ya ben olsam ama bu da dediğim gibi zor bir karar. Yani Umut çünkü Euro 2024'e gidemezdi Umut. Yani belki yani kesin olarak yani hiç oynama şansı olmayacaktı eğer bir sakatlık vesaire bir cezalı olmazsa. Bu nedenle sana özetle söylemeye çalıştığım şey şu. Bu yerli golcü transferi olmayabilir. İlla olacak diye bir şey yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Talhan da peki yani.
Eğer ya işte oraya geleceğim izin verirsen.
Talhan da yok mu? <laughs> Bakalım.
Hayır, oraya geleceğim. Dolayısıyla şu an Fenerbahçe'nin zaten yabancı kontenjanı dolu 17-18 oyuncusu var. Dolayısıyla o bahsettiğimiz oyuncular, bahsedilen yabancı ki doğru. Onlar sen bu sene için değil, daha çok kulübün geleceği için de yatırımı düşünülen oyuncular. Anlatabildim mi? Zaten şu anda Batshuayi ve Dzeko var. Daha çok hani ilerisi için düşünülen, olursa tabii ki kadroya dahil olur, o ayrı bir şey ama bir yandan da bu transferler birden kolay gerçekleşmiyor. Şimdi görüşmelere başlıyorsun. Belki yazın olacak. Fenerbahçe yazın kadrosuna katacak oyuncuyu. Ama şu an için hocanın açıklamaları ki biz daha önce anlattık burada zaten yerli golcü, yerli golcü diye. Bu Fenerbahçe hiçbir pozisyonu zayıf bırakmak istemiyor. Yani stoper pozisyonu zayıf kalmasın diye Çağlar alındı zaten. Yoksa haydi haydi Serdar da hem yeterli, efendim Becao da iyileşti, takımda çalışıyor, Djiku döndü, Bonucci var, Oosterwolde'yi sen söyledin. Ama diyor ki ben Çağlar gibi bir oyuncuyu bulmuşken alayım, kaçırmayayım diyor. Çünkü Çağlar Serdar'dan iyi mesela yerli oyuncu olarak baktığında.
Şu an.
Bilmiyorum anlatabildim mi? Dolayısıyla ben transfer konusunda artık biraz daha vitesin düşeceğini, Fenerbahçe transfer yapmaz anlamına gelmiyor bu. Fenerbahçe transfer yapabilir. Yerli golcü arayışı var. Hoca da söyledi. Biz de daha önce programlarımızda söyledik. Olursa olur ama böyle olmazsa da şaşırmasın izleyicilerimiz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Diğer bir konuda bahsettiğim Partizan oyuncuyla alakalı da ve başka oyuncular da var. Onlar da daha çok geleceğe yönelik adımlar gibi duruyor.
İsmail Hoca'nın Eren Yardımcı'yı çok beğendiğini duydum.
Onu herkes beğeniyor.
Tabii ama şimdi yerli bir bir teknik direktörden bahsediyoruz.
Çok iyi oyuncu.
Yani onların beğenmesi.
Nasıl yani kulübü bilmiyorum. Yani zor verir.
Yani alternatiflere bakıyorum da yerli golcü kim var diye.
Yani şimdi sonuçta bizim yani Almanya'da, Belçika'da oynayan golcüler, gurbetçi golcüler olabilir.
Hı hı.
Yani bununla ilgili çalışmalar sürüyor.
Devam.
Branco'da çalışıyor. Benim burada anlatmaya çalıştığım konu şu. Normalde Fenerbahçe'nin şu an şimdi
Evet.
biz Umut Nayır'ın yerini boş bırakmayalım. Tedbir amaçlı bir transfer.
Biz tedbir diyoruz. Z kuşağı da bunu diyor ki Sayın Başkan Ali Koç bütün tuşlara basıyor. <laughs>
Vallahi bütün tuşlara basmak demek bilinçsizce yapılan bir eylem için kullanılır genelde. Hani her şeye basıyorsun ki hani çare, aslında her şey çok bilinçli gidiyor Fenerbahçe'de. Bu yüzden ben bu ifadeye çok katılmıyorum.
Evet. Onu Z kuşağı kullanıyor zaten. Biz çok kullanmıyoruz.
Sen ne kuşağısın? Sen benden gençsin.
Herhalde Y'yim. Y mi oluyorum ben?
Ben A mı oluyorum? Ben ne oluyorum? A kuşağı.
<laughs> Yok canım, estağfurullah. Peki sevgili
Sen yesen ben de yiyeyim o zaman canım.
efendim,
Sen yesen ben de yiyeyim.
sen X oluyorsun herhalde.
Hadi bazı neyse girmiyoruz.
<laughs> Peki. Şimdi sevgili Senat, konuşacağımız başka... Aa, var. Olmaz olur mu? Şimdi dün birazcık internette hani ben de tabii ki bakıyorum hem taraftarlar ne yazıyor vesaire falan diye. Yani acaba şimdi Dzeko'nun birazcık son vuruşlarında birazcık zayıflık görüyoruz son zamanlarda. Çünkü hem Fenerbahçe ceza sahasına en çok giren
Tamam abi, o zaman Dzeko yedek kalsın abi. Yedek kalsın. Batshuayi oynasın birinci golcü.
takım başlasın, ne var ki dinlenmeye hakkı yok mu? Ama niye yedek kalamıyor işte o zaman.
Of. Vallahi ya gerçekten ya.
Adam yorulmuş Senat yani her gün maç izliyoruz neredeyse. Yapma gözünü seveyim.
Yani hala Dzeko'yu, arkadaşlar Dzeko klasik bir golcü değil. Dzeko'yu 9 numara olarak değerlendirmeyin. Dzeko çıktığında önde topu tutacak oyuncunuz olmuyor. Batshuayi bunu yapamıyor. Dzeko mesela Cengiz'den aldı bir topta karşı karşıya kaldı ve golü kaçırdı. Doğru mu?
Karşı karşıya kaldı, golü kaçırdı. Hatırlayamadım pozisyonu, şu an hatırlamaya çalışıyorsun. Devamında Cengiz golü attı.
Gol attı. Tamam.
Şimdi evet, şimdi Cengiz'in gol attığı pozisyondan önce Dzeko golü kaçırdı. Peki Dzeko ne yaptı biliyor musun? O topu kaçırdıktan sonra topu aldı. Tekrar soğukkanlı şekilde içeriye çevirdi.
Hı hı.
İçeriye çevrilen topta Cengiz golü buldu. Batshuayi olsa ne yapacaktı? Genellikle Batshuayi o topla tekrar buluştuğunda dönüp direkt kaleye vuracaktı. Yani Dzeko'nun soğukkanlılığı, Dzeko'nun oyun kurma özelliği, Dzeko'nun topu tutma özelliği, Dzeko'nun arkadaşlarına zaman kazandırma özelliği kimsede yok. He, gol kaçırdı mı? Kaçırdı. Atması lazım mı? Lazım. Eyvallah. Mujakic var mesela Ankaragücü'nde. Ondan herhalde 12-13 yaş daha genç bir oyuncu. Birebir de geldi, geçti, Dzeko döndü. Yani kolay şeyler değil bunlar. Yani hem Dzeko oyun kursun, hem Dzeko top indirsin, hem Dzeko pivot santrafor olsun, hem Dzeko ceza sahası dışına çıksın, top alsın. Bir de 9 numara olarak gol atsın. Onu yapıyordu. 30, 31, 32, 33'te yapıyordu. Yani benim burada anlatmaya çalıştığım Dzeko'suz Fenerbahçe oynayamaz. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Efendim gol kaçırıyor, tamam da Dzeko'nun girdiği pozisyonları diğer golcüler girebilir mi? Ya da Batshuayi aynı şekilde klas bir şekilde o pozisyonlarda topla buluşabilir mi? Ben Batshuayi'yi beğenen bir ismim. Biliyorsun hani birçok, yani farklı iki golcü. Bu yüzden ben Dzeko'ya, ya sadece Dzeko değil, başlandı. Krunic için de başlandı. Efendime söyleyeyim, ne bileyim,
Oldu zaten.
Tadic için de aynı şey söylendi. Dzeko'nun tartışılacak bir konusu yok. Yani gol kaçırıyor. Evet kaçırdı. Kabul ediyorum. Ama Dzeko sadece golcü olsa yedek kalsın denmesi konusunda insanlara hak veririm. Ama Dzeko bir oyun kurucu olduğunu unutmayın. Maçı bu şekilde izleyin. Benim anlatmaya çalıştığım şey bu.
Evet.
Batshuayi. Yani Batshuayi topu Dzeko kadar etkili tutamıyor. Bunu görmek lazım. O kadar etkili duvar olamıyor. Ve topu bazen Batshuayi'ye attığında Batshuayi'nin top sekiyor, direkt rakibe gidiyor. Şimdi attığı golleri insanlar. Batshuayi bu kadar gol attı. O da çok değerli. Bir kere daha çok değerli oyuncu.
Hı hı.
Ama Dzeko'dur birinci golcü. Dzeko'dur oyun merkezindeki oyuncu. Artık yeter.
Peki. Şimdi Krunic de çok eleştirildi ama daha yani ben ona çok şey yapmıyorum. İyi geleli iki maç
Geçelim, geçelim. Allah'ın seversen geçelim. Ya insanların futbol izlemeyle alakalı biraz bakış açılarını değiştirmesi lazım.
oynuyordu zaten.
Yani.
Peki.
Krunic. Yani Krunic'i bak böyle bir şey, son olarak şunu söyleyeyim. Krunic'i eleştir. Tadic'i eleştir. Dzeko'yu eleştir. Livakovic'i eleştir. Ha, tamam abi gitsin abi o zaman, bu oyuncuya gitsin abi. Yarın Bonucci de onu dereye bak. Yarın Bonucci de ya bir şey yapmıyor Bonucci. Çünkü sen görmüyorsun adamın ne yaptığını. Adam daha olay büyümeden engelliyor, önlüyor zaten. Mesela Krunić'in bir pozisyonda Mert Müldür'ün kademesine girdiği bir pozisyon var. Allah aşkına onu seyredin. Mert Müldür ileri çıktı tak diye hemen 6 numaradan beke geçti. Mert gelince hemen tak diye, yani o kadar çabuk yapıyor ki bu anlamıyorsunuz yani. Hani bu o geçişleri bu kadar çabuk yaptığını ancak çok detaylı şekilde, yani ben şahsen benim Dzeko kötü mü? Abi 90 dakika Dzeko'yu seyret, bak bakalım ne yapıyor Dzeko. 90 dakika Krunić kötü mü? 90 dakika Krunić seyret, bak bakayım ne yapıyor. Çünkü maç içinde anlayamıyorsun. Çok hareket olduğu için. Yani Cengiz topu aldı, Cengiz vur vur vur, Emre topu aldı, Emre kaleye git. Bu futbol değil yani. Fenerbahçe oyunu böyle bir oyun değil yani. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Ben anlıyorum. Son olarak da Cengiz Ünder'i sorayım sana bir de. Şimdi Cengiz artık iyice performansını yükseltti, kendini göstermeye başladı. Bir de şimdi baktığında yedeği İrfan Can var. İrfan Can'ın da gayet iyiydi performansı son dönemlerde. Özellikle ben sezondan beri beğeniyorum İrfan Can'ı. Nasıl olacak buradaki formada?
Cengiz forma dağılımı sonuçta rakibe göre, form durumuna göre, birisi yorgun, birisi analize göre, kim daha iyi hissediyorsa kendini. Ama şöyle bir şey var. Cengiz'in doğrudan 12 puan katkısı var Fenerbahçe'ye.
Evet. Evet.
Nasıl var 12 puan? Evet dedim, nasıl var?
Hı hı.
Sayalım mı o puanları?
Golleriyle var.
Tamam, hangi maçlarda var? 12 puan nasıl yani?
Hem dünkü maçta var hem İstanbulspor'da
Tamam. 6. Tamam, diğer 6 puan nereden geldi?
düşünüyorum.
Kayseri maçında geldi. Ve Samsunspor maçında Dzeko yaptığı bir asist var. Klasik maç 0-0 iken yaptığı bir asist var. Samsun maçında 42 dakikada asisti. Kayseri maçında döndü vurdu gol asist. İstanbulspor maçı 4 gol. Dünkü maç 2 gol. 12 puan yapar sevgili Nergis. 12 puan Cengiz'de bonservisin bir kısmını bence çıkardı.
<laughs> Cengiz hakikaten yani mesela hem şut açısı hem de o kadar sert vuruyor ki topa. Ben şu ana kadar hiçbir kalecinin, bak İstanbulspor maçına da dikkat et, kalecinin topa uzandığını görmedim yani daha. Direkt böyle geçiyor yanında. O yüzden etkili dediğin gibi mutlaka daha fazla puan katkıları olacaktır Cengiz'in ama tabii İrfan Can'ı demek lazım.
Fenerbahçe'nin hiçbir oyuncuyla alakalı bir problemi yok.
Hı hı.
Cengiz, Livakovic, Dzeko, Tadic. Fenerbahçe sadece iç sahada seyircinin biraz daha bence sakin kalması lazım. Topu Cengiz alına vur vur dememesi lazım. Daha set oyununa yönelik oynamaya devam etmesi lazım. İki, İsmail Hoca hatasına ders alsın Samsun maçından sonra radikal değişiklikler yapmadığı sürece Fenerbahçe her maçın favorisidir yani.
Hı.
Yani gol kaçar Kaçmaz yani oyun 90'da herkes istiyor ki biz 30 dakikada maçı koparalım sonra rahat rahat maç izleyelim. Böyle bir dünya yok yani. Bazı maçlar olur ama öyle bir dünya yok. Yani kimse oraya sağlık için spora gelmiyor. Herkes puan almaya geliyor. Herkes Fenerbahçe'ye karşı kendini göstermeye geliyor yani. Anladın mı?
Orası da öyle. Tabii ki orası da başka diğer takımlar için bir vitrin sonuçta baktığında bu takımları için.
Evet.
Peki sevgili Senad, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Kendine iyi bak.
Evet.
İzleyicilerimize de sevgiler, selamlar, iyi günler ve iyi haftalar diliyorum.
Gelişme olursa zaten tekrar bağlantı kurarız.
Görüşürüz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Evet sevgili izleyenler, sevgili Senad Ok Fenerbahçe ile ilgili son gelişmeleri bizlere aktardı. Yayını ben burada bırakıyorum. Tekrarını izleyebilirsiniz. Transferle ilgili özellikle Fenerbahçe'nin son durumuyla alakalı bilgiler bu yayının içinde diyelim. Hepinize iyi haftalar diliyorum. İzleyen herkese teşekkürler. Hoşça kalın.